Ve şimdi yine Bursa için çok değerli ve önemli bir ismi sahnemize davet etmek istiyorum. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Burkay bizlerle. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet, çok değerli Bakan Yardımcım, sevgili Tim Başkanım, UKİB'in ve UTİB'in çok değerli başkanları, Şenol Başkanım, Pınar Başkan ve çok değerli katılımcılar. Öncelikle ben hepinizi şahsım ve Bursa Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii değerli Bakan Yardımcım, biz 2 yıl önce yeni bir konsepte kavuşturduk bu etkinliği ve bu yıl inşallah ikincisini gerçekleştiriyoruz. TechXtile Startup Challenge ismiyle. Tabii burada Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin, Ticaret Bakanlığımızın destekleriyle de başlatmış olduğumuz bir inovasyon ligimiz var ki çok kıymetli buluyoruz bunu sektörümüzde. Ve o inovasyon ligimizin de inşallah törenini bugün bu etkinlikle beraber yapacağız sizlerin katılımıyla. O açıdan katılımınız değerliydi. Çok teşekkür ediyorum. Tabii sizlerin de ve tüm katılımcıların da çok yakından takip ettiği gibi özellikle küresel ekonomide ülkeler arasındaki bu ticari savaşlar ve artan korumacılık politikaları, bu politikaların da oluşturduğu sorunları çözüm üretme çabaları hızla devam ederken pandeminin tüm dünyaya yayılması da ezberleri bozan yeni bir dönemi de bize yaşatmış oldu. Özellikle köklü değişimlere tanık olduğumuz bu süreçte Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Avrupa Birliği arasındaki gerilimin odağındaki öngörülerle geleneksel tedarik zincirinde de hızlı bir değişimin yaşanacağı bize çok ciddi olarak sinyalleri gelmekte. Dünya ekonomilerinde ve ticaret ağında öngörülen bu değişim rüzgarı ülkemize de fırsatlar sunmakta. Bu nedenle özellikle bu programın da önemi burada ortaya çıkıyor. Teknoloji ve dijitalleşmenin ışığında sadece bugünü değil, bizlerin artık geleceği de takip etmemiz ve planlamamız gereken bir süreci önümüze getirdi. Bu yeni ekonomi olarak nitelendirilen bu dönemde en güçlü dönüştürücü kuvvet bilgi haline geldi. Her alandaki yetenekler, iş yapma modelleri ve kurumsal yapılar bilgi temelinde hızla dönüşürken yeni arayışların da bizlere yolunu açmış oldu. Eski ile yeninin bir anlamda bir arada bulunduğu bu değişim dönemlerinde refah ve zenginliğe ulaşabilmek yeni bir zihniyet ve yaklaşım gerektirmekte. Özellikle günümüz şartlarında artık kalkınmanın en önemli yolu inovasyon ve yüksek teknolojiye dayalı yeni ekonomiye geçiş hızımızı arttırmamız da doğru orantılı. Bu kapsamda Bursa merkezinde ve Bursa odağında üretimin yer aldığı bir girişimcilik bilinci ve ruhunun geliştirilmesi bizim en önemli hedeflerimizden bir tanesi.
Ülke olarak Türkiye son 30 yılda sanayileşme yolunda hepimizin bildiği gibi çok önemli adımlar attı. Bu süreçte sanayimizde özellikle düşük teknoloji ürünlerin yerine orta yüksek teknoloji ürünler aldı. Ancak şimdi önümüzde yeni bir süreç var. Ülke olarak sanayimizin yüksek katma değerli ve yüksek teknoloji yoğunluklu sektörlere dönüşümünü sağlamak zorundayız. Ülkemizin teknoloji ve yetenek kapasitesini geliştirmek için nanoteknoloji, biyoteknoloji ve robotik teknolojiler gibi yeni alanlara yönelmek bize çok daha elverişli imkanlar sağlayacaktır. Biz tabii özellikle sivil toplum kurumları olarak bu yapıları uzay havacılık, savunma, teknik tekstil, gıda, sağlık, ulaştırma ve enerji başta olmak üzere tüm imalat ve hizmet sektörleriyle bütünleştirerek rekabet gücümüzü artırmak en büyük hedefimiz olmalı. Bursa Ticaret Sanayi Odası olarak bizler de 7 yıl önce özellikle bu dönüşümü destekleyen çok güçlü bir vizyon ortaya koyduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın da himayelerinde Bursa'mıza ve ülkemize kazandırdığımız, ki ben şu an toplantıya oradan katılıyorum, Teknoloji Organize Sanayi Bölgesi, Teknosab başta olmak üzere yine firmalarımızın dijital dönüşümlerine rehberlik edecek olan model fabrika, yeni nesil araştırma ve mükemmeliyet merkezimiz Bursa Teknoloji Koordinasyon ve Ar-Ge Merkezi BUTEKOM, küçük orta ölçekli işletmeler için şimdi yeni başlatmış olduğumuz KOBİ Organize Sanayi Bölgesi gibi projelerimiz bizim beşeri sermayemizin geliştirilmesi noktasında en önemli atmış olduğumuz adımlardır. İhracatımızda ileri teknoloji ürünlerin payını ancak bilim ve teknoloji kaldıracını üretime taşıyarak artırabileceğimize inanmaktayız. Bursa Ticaret Sanayi Odası olarak ortaya koyduğumuz vizyonla sadece günün zorlayıcı koşullarına karşı çözüm üretmekle kalmıyor, aynı zamanda katma değer oluşturacak birbirinden değerli fikirlerin ekonomimize kazandırılmasına olanak sağlayacak argümanların da harekete geçirilmesini hedeflemekteyiz. Bu konuda kısa bir süre önce Sayın Cumhurbaşkanımıza da sunduğumuz raporda işletmelerimize değerli Bakan Yardımcım bu dijital dönüşümleri için ihtiyaç duydukları altyapı yatırımlarında destek sağlanması ve risk sermaye şirketlerinin kuruluşu için yeni özendirici önlem ve teşviklerin uygulanması bu süreci iyi yönetmede bizlere çok büyük destek olacaktır. Özellikle gençlerimizin dinamizmini akıl, cesaret ve sermaye ile bir araya getirerek yeni yatırımlara dönüştürecek güçlü bir ekosistemi hızla inşa etmemiz gerekiyor.
Türkiye olarak becerisi yüksek girişimci ve dinamik bir nüfusumuz bulunmakta. İşte bu vizyonla bizler de Bursa'da teknoloji tabanlı sektörel dönüşüm hamlesi olarak tekstil ve konfeksiyon sektörlerimizde başlatmış olduğumuz Ar-Ge Proje Pazarı zirvemizin ve ilk olmanın getirdiği zorluklara rağmen şükürler olsun hedeflediğimiz dönüşümü gerçekleştiren bir noktaya da geldi. Yenilikçiliği teşvik eden Ar-Ge Proje Pazarı başta otomotiv, makine, kimya gibi birçok sektörler tarafından da rol model alınarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Ticaret Bakanlığımız ve Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından gerçekleştirilen Türkiye İnovasyon Haftası'na da bir temel oluşturdu. TechXtile Startup Challenge etkinliğimiz Türkiye'nin cesur ve inovatif girişimcilerinin ufuk açan fikirlerini sermaye ile buluşturulmasını sağlarken klasik yatırımcı profilinin de startup'a yönlendirilmesine de önemli bir zemin oluşturmaya başladı. Farklı fikirlerin ve bakış açılarının oluşturduğu zenginlikle projemizin başarı çıtası her geçen yıl daha da yukarıya çıkmakta. Bu yıl küresel salgına rağmen proje sayısında ilk yıla göre %66 neredeyse artış gerçekleşti. Pınar Başkanım, tebrik ediyorum. Bu çok değerli bir rakam. Daha önemlisi tabii Covid-19 salgını başta olmak üzere akıllı tekstiller, sanal gerçeklik, yapay zeka ve teknik tekstil gibi güncel ve yenilikçi alanlarda geliştirilen çalışmalar sektörümüzün geleceği adına da taşıdığımız umutları daha da arttırmakta. Ben bu vesileyle TechXtile Startup Challenge etkinliğimize birbirinden değerli iş fikirleriyle destek veren tüm katılımcılarımıza teşekkür ediyorum. Sayın Bakan Yardımcım, neredeyse 12 yıl UTİB'de başkanlık yaptım. Ve o dönemde ortaya koyduğumuz bütün vizyon ve projeleri gerçekten Pınar Başkanım ve ekibi aldılar, bambaşka bir noktaya getirdiler. Onların üzerine koydular ve güncel ihtiyaçlara göre bütün projeleri çağdaş hale getirip devam ettirdiler. Ben bu anlamda da Pınar Başkanıma ve yönetim kuruluna da çok teşekkür ediyorum. Bu çünkü bir süreç, bunun devamı da çok önemliydi. Bu anlamda sürdürülebilirlik kavramı şu anda çok moda. Birlik olarak da Şenol Başkanım da çok iyi bilir. Nüvit Başkan'a devretti o da. Orada da aynı şekilde bu projelerin hepsi devam ediyor. Bu sürdürülebilirliği sağladığımız açısından da ben çok teşekkür ediyorum. Hem UTİB hem de UKİB'teki değerli başkan ve yönetim kurullarına. Tabii paydaşlarımız var. En başta bakanlığımız var, Ticaret Bakanlığımız. Gerçekten biz Ticaret Bakanlığı'nı geçmişteki ekonomi ve dış ticaret müsteşarlığı dönemlerini biliriz. İsmail Başkanımla çok bu süreçte beraber güzel çalışmalar yaptık. Türkiye'nin vizyonu ve dışa bakan yüzü bakanlığımız. Yani biz tabii en rahat çalıştığımız bakanlığımız Ticaret Bakanlığımız değerli bakanım.
Bu açıdan Ticaret Bakanlığımızın bu projelerde bizlerle beraber olması, bu projelere koyduğu katkıyı çok değerli buluyoruz, önemsiyoruz da. Tabii İhracatçılar Meclisimiz, Türkiye İhracatçılar Meclisimizin 60 kusur birliğimizin tamamında neredeyse bütün projelerde neticede şemsiye kuruluşumuz ve ciddi desteği var. Bu anlamda değerli başkanıma da bu desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bursa'da Bilecik Bursa Eskişehir Kalkınma Ajansımız var, BEBKA, değerli bakan yardımcım. Yani bu ajanslar aslında şehrin aklını temsil eden, o şehrin vizyonunu oluşturan önemli merkezler. Zeki Genel Sekreterimiz değişti, Zeki Bey. Ona da hayırlı olsun diyorum. BEBKA'nın desteğini de önemsiyoruz. Ben bu anlamda tüm destek veren, bu projenin içinde yer alan paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Programımız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkürler.
Sayın Başkan, biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sizin de konuşmanızda belirttiğiniz gibi yeni ekonomiye geçişte TechXtile gibi programların değeri çok önemli. O yüzden de destekleriniz için çok çok teşekkürler.